Sünnetullah kavramını konuşacağız. Allah Azze ve Celle'nin sünneti, Cenab-ı Hakk'ın yapa geldiği, Cenab-ı Hakk'ın uygulaya durduğu, Allah Azze ve Celle'nin zatıyla ilgili, kendisiyle ilgili bize bahsettiği, haber verdiği temel ilkeler esasında bunlar. Cenab-ı Hakk'ın yaklaşımı, Allah Azze ve Celle'nin zatına edindiği ilkeler. Bunu biz yine Cenab-ı Hak'tan öğreniyoruz. Onun neyi nasıl yaptığı, nasıl uyguladığı, çünkü Yüce Yaradan ihbaren, yani haber vermek suretiyle gönderdiği vahiy üzerinden nasıl biz kullarına yaklaştığı, yaratılışta nasıl genel manada uygulamalarda bulunduğu, nasıl tasarrufta bulunduğu, neye karşılık neyi yaptığı, ne olursa ona mukabil neyi yaptığı, buna dair genel ilkeler Yüce Yaradan'ın biz kulları üzerinde ve alem üzerinde, varlık üzerinde, canlılık üzerinde uygulaya geldiği temel prensipler, Yüce Allah Azze ve Celle'nin sünnetleri. İfade ettiğimiz kavramların hepsi aslında bize dair kavramlardan yola çıkıp Cenab-ı Hakk'ın sünnetini anlamak için kullandığımız şeyler. Yüce Yaradan Allah Azze ve Celle mesela kutsi bir hadisi şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bildirerek buyurdu ki: İnni harramtu zulme ala nefsi, ben zulmü kendime haram kıldım. Yani ben zulmü kendime yasakladım. Allah Azze ve Celle'ye hiç kimse hiçbir şeyi farz kılamaz, zorlayamaz, yasaklayamaz, ona tepeden inme. Çünkü Allah Azze ve Celle aşkın olan, el-a'la olan, onun daha üstesinde olan yok ki Cenab-ı Hakk'a bir şeyi dayatsın, Cenab-ı Hakk'a bir şeyi dikte etsin. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'yi bir şeye zorlamak gibi bir durum söz konusu değil, onun üstünde bir kudret yok. Allah Azze ve Celle her şeyin yaratıcısı, var olan kudretin de tamamı Yüce Allah Azze ve Celle'nin elinde. وَعَلِمُوا اَنَّ الْقُوَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. Kuvvet bütünüyle Allah Azze ve Celle'ye ait. O yüzden sıklıkla la havle ve la kuvvete diyoruz. Bir havl yok, herhangi bir kuvvet yok ki illa billahi, ancak Allah Azze ve Celle sayesinde, onun elinde, onun azameti, kudreti bunun hepsini ihata etmiş. Dolayısıyla Yüce Allah Azze ve Celle'ye bir ilke, bir prensip, bir yöntem, bir tarz, bir davranış biçimi Kimsenin telkin etmesine, sunmasına, Cenab-ı Hakk'ı buna yönlendirmesine böyle bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin varsa ilkeleri, bu Cenab-ı Hakk'ın zatının kendisinin kendi kendine benimsediği, benimsemek kelimesi de yine bize dair bir kelime, edindiği diyelim veya ifade ettiği, bize haber verdiği diyelim. Deminki hadiste gördüğümüz inni harramtu zulme ala nefsi, ben zulmü kendime haram kıldım. Yani zulüm yapmam demek olur. Allah Azze ve Celle zulüm etmez. Benzer bir ayette innallaha la yazlimu, Allah zulmetmez. La yazlimu mithqale zerra, Allah miskali zerre kadar bile, yani zerre miktarında o kadar küçücük bile Allah zulmetmez. Bu Allah'ın bir sünnetidir. Dolayısıyla genel ilkelerden bahsediyoruz. O bakımdan böyle noktasal herhangi bir hükümle alakalı değil, sünnet dediğimiz zaman genel manadaki Allah Azze ve Celle'nin bahsettiği yaklaşım. Allah zulmetmez. Cenab-ı Hakk'ın genel manada bir sünnetidir. Buyurdu ki وَمَا كَانَ وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ, Rabbin senin zulmeden bir kimse değil. وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ, Senin Rabbin kullara zulmeden biri değil. Dolayısıyla ayetlerde genel ifadelerle gördüğümüz Yüce Yaradan'ın herhangi bir noktasal olayla, spesifik bir konuyla ilgili olaraktan değil, genel manada ifade ettiği ve zamanı, mekanı aşkın belli kullarla, belli olaylarla ilgili değil de genel manada bütün kulları, bütün olayları içine alan biçimindeki ifadelere ve ifadelerdeki ilkelere Allah Azze ve Celle'ye dair ise, zatıyla ilgili bundan bahsediyor ise ben böyle yaparım, böyle yaparım diye, bunlar Allah Azze ve Celle'nin sünneti olur. Başta Cenab-ı Hakk'ın zulmetmemesi mesela aklımıza gelen Allah Azze ve Celle'nin ilk sünneti, en öne çıkan. Buyurdu ki وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ, mesela biraz daha tafsilatta bir sünnet. وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ, biz azap etmeyiz. Hatta نَبَعَثَ رَسُولًا, ta ki elçi gönderinceye kadar. Elçi göndermeksizin biz azap etmeyiz. Bir başka ayette وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا غَافِلُونَ. Rabbin senin bir yerleşkenin halkını zulmen helak edecek değildir. Onlar gafletteyken, ne olup bittiğini henüz anlamamışken, uyarılmamışken onlar, Allah Azze ve Celle onları öylesine mağdur etsin. Dolayısıyla yine temelde Zulüm yapmayacağına dair bir ilkenin benzeri bir ilkeyi görüyoruz. Allah Azze ve Celle buyurdu ki وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا غَافِلُونَ. Allah bir yerleşkenin halkını onlar gafletteyken zulmen onları helak etmez. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda hayatın okunan yüzü itibariyle Cenab-ı Hakk'ın genel manada yapıp ettiklerini ve özellikle geçmişten bugüne önceki ümmetlerde de benzerlerini gördüğümüz durumların tamamı üzerinden Allah'ın sünnetini konuşabiliriz.